Ben Akif Erdem Sağtekin, İTÜ'de Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği'nde 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün hesaplamalı sinir bilim alanından bahsetmek istiyorum. Şimdi ben ilk hesaplamalı sinir bilim lafını duyduğumda aklımda sinir bilimle alakalı olması dışında çok bir şey canlanmamıştı açıkçası. O yüzden diğer tanımlarını da vermek istiyorum. Teorik sinir bilim ve matematiksel sinir bilim. Şimdi sunumu iki kısma ayırdım. Birincisi matematiksel modeller dünyayı anlamamıza nasıl yardımcı oluyorlar? Burada birazcık hani hikayemsi gibi olacak. Daha sonra ikinci kısma geçtiğimizde birazcık matematikten bahsedeceğim ama anlaşılır olması için elimden gelen her şeyi yaptım. Umarım anlaşılır olur. Ama buna geçmeden önce bu kavramı daha iyi açıklayabilmek için öncelikle bir tane böcekten bahsetmek istiyorum. Pardon, örümcekten. Şimdi bu örümcek Japonya civarında yaşıyor. Tırnak boyutlarında hemen hemen. Ağını örüyor ve tam ortasında beklemeye başlıyor. Daha sonra avları ağın herhangi bir yerine yakalandığı zaman titreşimleri hissediyor ve doğruca ona doğru yol alıyor. Şimdi ağı kurduğu yerden dolayı ya da ağın şekline bağlı olarak bazen avlar ağın belli bölgesinde yakalanmaya daha elverişli oluyorlar diyeyim. Tabii bununla birçok zeki avcı karşılaşıyor. Yani örneğin mesela kuşlar daha fazla yemin bulunduğu alanlara daha sonra hatırlayıp tekrar gidiyorlar. Aslında bu örümceğin yaptığı şey buna benziyor ama tam olarak aynı şey değil. Yani avın yerini hafızasında falan tutmuyor. Bu örümcek şöyle bir şey yapıyor. Avını yakaladığı zaman yakaladığı yerin ağını bu sefer daha detaylı bir şekilde örüyor ve aslında ne yapmış oluyor? Kendi hafızasıyla erişemeyeceği bir yetiye erişmiş oluyor. Böylece ne olacak? Tekrar orada yakalanan avı daha iyi bir şekilde hissedebilecek. Buna genişletilmiş biliş, Extended Cognition diyorlar. Ve bunun bizimle ne alakamız var? Ne alakası var? Aslında matematikte bir genişletilmiş biliş biçimlerinden bir tanesi. Burada çok ünlü bir matematikçi görüyorsunuz, Ronald Graham. Bunun böyle bir sözü var. Diyor ki işte hani katılırsınız katılmazsınız, ne kadar doğru bilmiyorum. Matematiğin nihai hedefi bütün entelektüel düşünceyi elemektir. Şimdi direkt hani matematiğin biyolojideki kullanımına geçmeden önce, bu arada kaç kaça başlamıştım? Tamam. Direkt matematiğin biyolojideki kullanımını geçmeden önce birazcık fizikten bahsetmek istiyorum. Çünkü biz hani ilkokuldan beri matematiği fizikle eşleştirdik aslında. Şimdi burada bir mancınık görüyoruz. Şu an çok farazi bir örnek vereceğim. Çok eski zamanlarda yaşıyoruz ve henüz bir kütlenin hava içerisindeki ilişkisi niceliksel olarak açıklanmamış diyelim. Yani hani MGH vesaire formüller var ya, onlar bilinmiyor diyelim. Ve aklımıza bir fikir geldi, mancınık yapacağız, savaşta kullanmak istiyoruz. Yaptık, savaşa gitmeden önce ne yapmamız gerekiyor? Bir sürü deney yapmamız gerekiyor. Ağırlığı koyduk, farklı ağırlıklar koyduk. İşte şu açıda yaptım, bu açıda yaptım, şu kadar çektim, bir sürü deney yapmam gerekiyor.
Ve yaparım da. Sıkıntı değil yani. Bunu tablo gibi vesaire yazarım. Gayet kullanışlı olur. Yani bunu bir cebe atalım şimdi. Ama öte yandan başka bir şey yapabilirim. Yani mesela şu an o şartları değiştiğini düşünelim. Şöyle bir şey düşünelim. Bu mancınık fikri aklımıza gelmeden 100 yıl önce adamın birisi hani böyle bir deney yapmış olsun mesela. Bunu bırakıyor. Serbest düşme diyorlar buna fizikte. Ve sonra hani başka bir cismi bırakıyor, başka bir cismi bırakıyor, başka bir ağırlıktan bırakıyor, başka bir şekilde bırakıyor. Burada yeterince yani çok şey kaldı ama yani yüzeysel bir şey kaldı ama yeterince çok deney yaparsa eğer ilişkileri çıkarabilir sonuç olarak ve bir kere bu ilişkileri çıkardıktan sonra artık benim aklıma her yeni fikir geldiğinde ben mancınık yapmak istiyorum, ben uçak yapmak istiyorum, şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum. Her seferinde her bir yapmak istediğim şey için en baştan deneyleri teker teker yapmama gerek kalmayacak eğer ben bunu matematiksel olarak açıklarsam. Tabii buna işte modelleme bu oluyor. Yani biz dünyayı anlamak ve onu yararımıza kullanmak. Yani mancınık biraz insan yararına olmadı ama bunu kullanmak istiyoruz. Ve burada önemli olan bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Modelleyebilmek için basit yerden başlamamız gerekiyor. Yani mancınıkla da hani yapabiliriz, modelleriz belki ama biraz zor olur. Gerek yok yani. Daha basit yerden başlamak daha mantıklı. Sonuç ne oluyor? Yani zamandan ve paradan bir kere tasarruf etmiş oluruz. Bunu mühendislik bakış açısından düşünebilirsiniz. Daha iyi bir anlayışı da temel bilimler bakış açısından düşünebilirsiniz. Yani dünyayı daha iyi kavramış oluyoruz aslında. Şimdi biyolojiye gelelim. Tabii biyoloji için matematik kullanılmasına en başından beri herkes hemfikir değildi. Yani özellikle birçok biyolog. Bu arada bunları okumasanız daha iyi olur muhtemelen. Yani birazcık kafa karıştırıcı olabilir. Çünkü atlaya atlaya yazdım. Her neyse. Bu gördüğünüz adam Santiago Ramon, sinir bilimin babalarından, kurucularından kabul ediyor. Ve bu adam Advices for Young Investigators adlı bir kitabında biyolojide matematik kullanmak isteyenleri şöyle tanımlıyor. Açıklamada kolaya kaçma, yaratıcı ancak huzursuz bir hayal gücü ve laboratuvara karşı bir isteksizlik. Yani bilmiyorum, belki o zamanlar için doğruydu, bilemeyeceğim. Ama şimdi bu matematiğin basitleştirme konusunu eleştiren kişiler sadece biyologlar da değil. Yani fizikçiler de çok fazla bunu eleştiriyor. Örneğin hatta yani fizikçiler arasında çok, nasıl desem, çok ünlü bir şaka var. Bir gün bir sütçü süt üretimini arttırmaya çalışıyormuş. Uğraşmış, her şeyi denemiş, olmuyor. En son bir tane tanıdığı fizikçinin yanına gitmiş. Fizikçi bunu iyice bir dinlemiş önce. Sonra düşünmüş birazcık. Ben sana sonra geleceğim demiş. Hakikaten bir süre sonra gitmiş ve ilk dediği şey fizikçinin şu olmuş. Öncelikle sürtünmesiz bir ortamda nokta şeklinde bir inek düşünelim. Tabii böyle olunca tabii her model yanlış olmuş oluyor. Çünkü bazı biyolojik detayları, burada detay derken önemsiz anlamda demiyorum. Önemli olan detayları, bazı olguları kaçırmış oluyoruz. O yüzden her model yanlıştır ama bazıları işimize yarıyor. Nasıl yarıyor? Bunlardan bahsedeceğim.
Bunlardan bahsetmeden önce şimdi yani bu örneği vereceğim az sonra, bir av-avcı modeli. Ormandaki iki türün birbirine karşı ilişkisini açıklayan. Genelde bu tip ilişkileri açıklamak için nonlinear dinamik sistemler diye bir sistem kullanılıyor. Bu hani diferansiyel denklemler içeren karışık kompleks şeyler. Bunu Newton buluyor ve nasıl buluyor? Aslında gezegenlerin birbirlerine göre olan hareketlerini incelerken buluyor. Yani biyolojiyle hiçbir alakası yok aslında. Dolayısıyla ilk düşündüğümüz zaman şey olabilir, hani ne alakası var ki gibi. Ama nonlinear dinamik sistemler aslında şey demek, nonlinear kompleks, yani matematikçilerden bu tanım için özür diliyorum ama az sonra biyolojilerden başka bir tanım için özür dileyeceğim. Şimdi dinamik sistemde zamanla değişen ve hani birbirlerinin hareketlerine göre değişen, yani bir gezegenin başka bir gezegenin hareketi hem diğerinin hareketinden hem de zamanla değişiyor. Dolayısıyla böyle düşündüğümüz zaman aslında bu biyolojik modelleme için çok uygun. Tabii biyolojik modellemelerin hepsi nonlinear dinamik sistemler gibi bir şey demiyorum. Yani benim çalıştığım alan o olduğu için bunu anlatıyorum şu an. Birçok farklı modelleme de olabilir. Örneğin stokastik modelleme diye bir şey var. Her neyse. Şimdi bu av-avcı modelini nasıl anlatabiliriz? Öncelikle matematik kullanmadığımızı düşünelim. Ve sorumuz şu olsun. Bir doğada belli sayıda tavşan ve belli sayıda tilki varsa bunların sonu ne olur? Şimdi düşünebiliriz mesela hani tilkiler tavşanları yiyecek. Tavşanların sayısı azalacak. Peki acaba hani bu tavşanlar bitecek mi? Yani yok mu olacaklar artık? Soyu mu tükenecek? Yoksa tavşanlar azaldıkça tilkiler bunları bulamamaya başlayacak ve bu sefer tavşanların nüfusu artacak ve böyle hani böyle bir şey mi göreceksiniz? Bu işte o halden bir tanesi. Tabii tilkileri daha fazla, başta daha fazla olsa bu sefer böyle olmaz. Devam ediyorum. Şimdi birazcık matematiğe gireceğiz. Bu tanım için tekrardan matematikçilerden özür diliyorum. Şu gördüğümüz şey dn bölü dt dediğimiz şey türev. Ve türev ne demek? Türev, yani keşke türev demeseydim, hiç önemi yok. Bu bir şey ve bu ne anlama geliyor? Bu n sayısının şimdiki haliyle bir önceki hali arasındaki fark. Dolayısıyla ne olmuş oluyor aslında? Şimdiki haliyle bir önceki arasındaki fark eğer pozitifse bu artıyordur, değil mi? Bütün sunum, bunu anladıysanız bütün sunumu anlayabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi buradaki bunlar birazcık kaymış. Her neyse. Büyüme oranı mesela 2 diyelim. 2n'le büyüyor diyelim bu oran. N'i de 2'den başlatalım çünkü çiftleşmesi gerekiyor. İlk başta 2 olacak, sonra 4 olacak, 8 olacak, 16 olacak vesaire vesaire. Burada da bu grafiği görüyorsunuz. Ama bu çok mantıksız bir modelleme oldu. Yani gerçekte böyle bir şey olmaz. Şimdi bunu birazcık karmaşıklaştıralım. Şuradaki denklemi en son anlatacağım. Şimdilik yani 3 slide sonra anlatacağım. Şimdilik geçelim. Şimdi şu an doğal kapasite dediğimiz şeyi ekledim. Doğal kapasite aslında şu. Yani herhangi bir sebepten dolayı olabilir. Mesela tavşanın doğal kapasitesinin belli bir seviyede olmasının sebebi hem onun yiyeceği şeylerin az olması da olabilir, hem de tilkinin fazla olması da olabilir. Yani genetik olarak bir şeyler olabilir. Biz bunların hepsini teker teker aslında bu modele çok da güzel koyarız. Koyuyorlar da zaten, çalışıyorlar.
Ama bunların hepsini doğal kapasite adında sadece bir değişken ile modellemek de mümkün. Burada öyle yaptım. Hani 2'den başlıyor gördüğünüz gibi. Şurada ne yapıyor önce? Artıyor ama hızlı bir şekilde artıyor. Buradan sonra belli bir seviyeden sonra artıyor ama yavaş bir şekilde artıyor. Yavaş şekilde arttığı için en son bir yerde tıkanıp kalıyor. Peki mesela 20'den başla diyelim. Şimdi 20'den başla deyince aklımıza ilk şey geliyor. Hani onu geçmiyordu, nasıl 20 oldu? Bu zaten doğada kolay kolay muhtemelen olmayan bir şeydir. Emin de değilim ama şimdi bazen bir haberler görüyorsunuzdur. Mesela bir balık popülasyonunu almışız, başka bir göle koymuşuz. Sonra o göldeki balıkların hepsini yemiş ya da kendileri ölmüş vesaire. Bu tip durumlardan bahsedebiliriz. Burada hani hızlı bir şekilde doğal kapasitesine geri dönüyor. Bir tane daha var. O da hani 5'ten başlarsa. Az önce ne olmuştu? Şurada önce hızlanmıştı. Sonra yavaşlayarak yavaşlamıştı artması. Burada direkt yavaş bir şekilde artmış oluyor. Şimdi bütün bu az önceki 3 tane şey, hatta bu 3 tane şey değil. Ben sadece 20'den başlıyorsa, 5'ten başlıyorsa ve 0, 2'den başlıyorsa ne diye düşündüm. Ama bütün başlangıç koşullarını sadece bu denklem ile anlatabiliyorum. Şimdi bu denklemin ne olduğunu, yani şunun ne demek olduğunu az önce söyledim zaten. Yani şu anki haliyle bir önceki hali arasındaki fark. Şimdi şu anki ile bir önceki hali arasındaki fark pozitif olunca, yani şuranın üstü, şu çizginin üstü pozitif değil mi? Şurada pozitif ama az pozitif. Burada birazcık daha fazla pozitif. Bu ne demek? Demek ki bunun nüfusu artacakmış. Şimdi dolayısıyla 2'den başladım diyelim. Artmaya başlıyorum. 5 oluyorum. Sonra buraya geldiğimde yani şuradan dolayı daha hızlı artıyorum. Sonra buraya geldiğimde daha yavaş artıyorum. En son ama yani muhtemelen şunu anlamışsınızdır. Ona hiçbir zaman varmayacak bu. Yani çünkü mesela 8'e oldu, 9 oldu. Sonra onun yarısı kadar artacak. 9,5 yarısı kadar arttı, 9,75 yarısı kadar arttı vesaire vesaire. Yani 9.999 olur ama 10 olmaz. O yüzden 10'da kalıyor. Şimdi ya bu yani ilk başta av avcı dedim. Sonra sadece bir tane örnekten hani bir popülasyondan bahsettim. Niye? Çünkü iki popülasyondan bahsettiğim anda işler çok karmaşıklaşıyor birden. Yani aslında bu bilinçli bir göz bunu okuyabiliyor. Ama yine de hani buna baktığımız zaman biraz ürkütücü. Ben bundan bahsetmeyeceğim. Sadece dünyada bunlar da var diye bunu koymuş oluyorum. Şimdi geldik sunumun ikinci kısmına. Nöronlar ve elektrik. Şimdi biz beyni modelleyebiliyoruz birazcık. Çok iyi değiliz hala. Niye modelleyebiliyoruz? Çünkü elektrik aslında. Ve elektrik aslında diyorum ama bu her zaman çok net olan bir şey değildi. Yani mesela burada yaşayan arkadaş, bunu arkadaş desem üzülürdüm, Müller, oldukça sert çıkıyor buna. Yani elektrik olur mu? Neyden bahsediyorsunuz siz gibisinden? Ve bu adam bayağı ünlü bu arada. Öte yandan İbn Rüşd yani yaşadığı zamanlarda Tam olarak elektron deniliyor mu o zamanlar bilmiyorum. Ancak beyindeki ya da hücrelerdeki şeylerin elektrikle alakalı olduğuna dair bazı çalışmalar yapmış. Şimdi açıkçası ne İbn Rüşd'ü hayatını çok iyi biliyorum, ne Peter Müller'inkini biliyorum. Sadece makalede gördüm ve eklemek istedim. Araştırabilirsiniz, ne kadar doğru bilmiyorum. Onu da bir hani dipnot olarak söyleyeyim. Ama muhtemelen doğrudur. Tamam. Şimdi tek bir nöron hücresinin davranışına geçtik. Şimdi burada da bir sürü kez biyoloji arkadaştan, tıpçı arkadaştan özür dilemem gerekecek. Hata yapabilirim. Ya burada bir nöronun lipid tabakasını görüyorsunuz. Burası nöronun dışı, burası içi. Ve burasıyla şurası arasındaki voltaj farkını şu grafik ile ifade ediyorlar. Şimdi bu grafiği ben teker teker açıklamayacağım. İşte şurada şu iyon, şurada bu iyon, burada bu iyon vesaire. Ama şuraya dikkat çekmek istiyorum. Bu stimulus dediği şeyin Türkçesi uyarı. Buraya bir uyarı geldiğinde bakın şurada bir belli bir threshold. Eşik, evet teşekkür ederim. Eşik geçmezse eğer sönümleniyor. Ama geçerse her zaman aynı hareketi yapıyor. Geçerse her zaman aynı hareket yapıyor. Şimdi peki biz bunu nasıl modelleyeceğiz? Bu gördüğünüz integrate and fire, yani topla ve ateşle diye çeviriyorlar sanırım. En basit tek hücre modellemelerinden birisi. Bugün sadece bunu anlatacağım. Belki vaktim kalırsa bir şeyden daha bahsederim. Şimdi artık türevi niye açıkladığımı birazcık anlamış oldunuz. Çünkü şimdi neydi? Şu taraf, yani türevin sağ tarafı eğer pozitifse voltaj artıyor demektir, değil mi? Ama eğer negatifse azalıyor demektir. Şimdi buradaki eksi şu anlama geliyor. Umarım çok fazla matematiğe girmiyorumdur şu an. Bunu eğer, nasıl desem size, eğer akım yoksa, buraya bir akım gelmiyorsa bu voltaj kendi kendine düşecek. Biz burada full akım vermişiz. Sürekli akım vermişiz. Dolayısıyla yükseliyor. Ama burada yapılan çok basit bir şey var. Şimdi şuradaki hareket doğal. Yani belli bir threshold'u geçince artıyor. Ama burada şey yapmışlar. Sadece hani belli bir threshold'u burada 1 diye seçmişler. Geçince hani bilgisayarın hafızasına burada bir şey ateşledi diye ekliyoruz sadece. İnanılmaz basit. Ama bu bizim ne işimize yarıyor? Şimdi bunu bir de biyologların ateşleme tipleriyle alakalı belli istatistikler çıkarma şeyleri var. Eğilimleri var. Gayet mantıklı bir eğilim. Bunlardan bir tanesi de şu iki tane vuru diyorlar. Bu spike. Türkçesi vuru. İki tane vurun, yani threshold geçtiği zaman olan hareket. Arasındaki saniyeye bakıyorlar. Burada mesela biz sürekli dümdüz bir I verdiğimiz için aradaki hep aynı. Yani muhtemelen 10, bazen 9, bazen 11. Böyle yapınca şimdi şu grafik bunu gösteriyor. Yani iki tane vuru arasındaki aralık genelde 10'muş. Ama biz şunu biliyoruz. Gerçekte böyle değil. Yani şu makale bazı kortikal ağlardaki bazı nöronların davranışını gösteriyor. Buna Poisson dağılım deniyor. Ona da girmeyeceğim. Bu şekilde olduğunu biliyoruz. Daha sonra biz yani ilk başta bu modeli kurmuştuk. Baktık olmadı, yani yanlış olmuş bu. O yüzden bunu birazcık düzeltmemiz gerekiyor. Yine detaylarına girmeyeceğim. Ama akımı farklı şekillerde vererek biz aynı az önce gördüğünüz bunu elde edebiliyoruz.
Bunu elde ettik ama bu ne işimize yarayacak? Şimdi onun için de nöronlar arası bağlantılardan çok hafif bahsedeceğim. Az önce tabii sadece bir nörondan ve onun davranışından bahsettim ama tabii ki nöronlar hani bir petri kabına koyup sadece bir nöronu incelemiyorum ben gerçekten. Beyinde öyle işlemiyor tabii ki. Yani bir sürü nöron bir sürü nörona birbirleriyle bağlı. Burada yani bunların da çok detayına girmeyeceğim. Burada bir tane şu küçük şeyi görüyorsunuz değil mi? Şurada da var, şurada da var, şurada da var. Bunların hepsinde bunlar var aslında diyebilirim. Biz bunları bir şekilde modellememiz gerekiyor ki bir nöronun başka bir nöron ile olan ilişkisini anlamlandıralım. Burada daha net olduğu için bir tane daha koydum. Gördüğünüz gibi buradan geliyor, bağlanıyor, bağlanıyor. Şimdi biz bunu modellemek için şöyle yapıyoruz aslında. Şimdi buna birçoğumuz aşinadır herhalde. Burada G dediğimiz şey aslında iletkenlik. Yani normalde biz hani V eşittir I çarpı R diyoruz. Oradaki R direnç oluyor. Dirençin tam tersi de iletkenliktir. Hani böyle kullanıyorlar genelde bu camia. Şimdi demiştim ya hani hücrenin dışı ve içi arasında bir voltaj gerilimi var diye ve bu belli başlı şeylerin olmasına sebebiyet veriyordu. Dolayısıyla bunu şimdilik bir sabit gibi alalım. Eğer ben G'yi bu şekilde tanımlarsam bu gördüğüm şey iletkenlik fonksiyonu. Yani mesela bir önceki nöron bir sonraki nörona bağlıyken ve ateşlediyse eğer bu şekilde arttırmış oluyor onun iletkenliğini. Neden bu şekilde arttırıyor? Yani arttırıyoruz. Neden bu şekilde arttırıyoruz? Çünkü bunu modelleyen biziz yani. Çünkü hani şurada demiştim ya uyarı geliyor bazen yetmiyor diye. O yetmemesini modelleyebilmek için bunu yapıyoruz aslında. Yani tamamen bakıyoruz, deney yapıyoruz önce. Ne oluyormuş? O zaman bunu matematiksel olarak koyalım. Çok karmaşık bir denklem. Öylesine koydum. Tabii G'yi sadece böyle modellemek zorunda değiliz. Hani şuna mesela GABAerjik diyorlar. Hani az önce şu an kadar hep şeyden bahsettim. Bir nöron bir nöronu ateşlerse eğer diğerininki artar dedim ama bazı nöronlar da azaltıyor. Burada AMPA ve NMDA de var. Yani farklı farklı modelleyebiliyoruz demeye çalıştım o. Deneye bakarak modelleyebiliyoruz. Bu da NMDA'dan devam edelim. Şimdi az önce şey olmuştu değil mi? Hani şöyle sönümlenmişti. Sönümlenmemesi için, belli bir threshold'un geçmesi için üst üste farklı yerlerden vuru gelmesi gerekiyor. Şimdi kaç dakika oldu? 20 dakika oldu. Şimdi buraları çok fazla girmeyeceğim ve direkt son söze gelip peki tamam da ne oluyor kısmından bahsedeceğim. Şimdi aslında böyle modelleye modelleye nereye varıyoruz? Gerçekten de hala çok büyük bir yere varabilmiş değiliz, onu söyleyebilirim. Ama mesela Parkinson hastalığı diye bir hastalık var. Bu hastalık Yani harekete başlayamama olarak tanımlandırılıyor bazen. Farklı farklı tanımları da olabilir. Şimdi bunun bir sürü sebebi var. Ama bunu nasıl biz tedavi edebiliriz? Yani şöyle diyeyim, beyindeki farklı devrelerin Parkinson'da etkili olduğu düşünülüyor. Deneyler yapılarak, orayı uyararak vesaire vesaire ve en son bir tane matematiksel model çıkarıyorlar. Sonra bu model üzerinde tabii hani şöyle düşünün, bir matematiksel modeli çıkardıktan sonra artık ben o model üzerinde istediğim her deneyi yaparım. Yani çünkü önümde bir insan yok, herhangi bir etik kaygım yok, herhangi bir para kaybım yok, zaman kaybım yok. Her şey yaparım. Sonra şeyi fark ediyorlar, Parkinson 3 farklı bölgeyi modelliyorlar. İşte bazal ganglia vesaire vesaire. Daha sonra bir tanesine uyarı verdikleri zaman bu Parkinson hastalığındaki absürt vuruların düzeldiğini gösteriyorlar diyeyim ve şu an beyin pili diye bir şey var, biliyorsunuzdur belki. Takıyorlar, orayı uyarıyor ve yani semptomlarını çok büyük ölçüde düzeltmiş oluyor. Başka ne yapabiliriz? Örneğin şimdi birçoğunuz duymuştur, bazı dikkat hastalıkları var ve bu dikkat hastalıklarının bazı ilaçları var. İşte çok ünlü Concerta, Ritalin falan. Bunları içiyorlar. Sonra işte Türkiye'de mesela yasak ama Amerika'da ve Avrupa'da kırmızı reçete değil. Dolayısıyla insanlar hani ders çalışırken bile içiyorlar artık. Her neyse. Şimdi burada bizim beyinle olan ilişkimiz inanılmaz basit. Yani hala hiçbir şey bilmiyoruz. İşte mesela çok ünlü bir tane ilaçlardan bir tanesi depresyona iyi gelsin diye yapılıyor. Sonra bir bakıyorlar işte dikkati çok daha iyi arttırıyormuş falan, öyle kullanıyor. Yani neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz diyebilirim. Umarım biyolojiciler kızmaz ama gerçekten bilmediğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla biz bu şekilde matematiksel olarak modellersek, örneğin hani dikkat mekanizmasını bir şekilde modelledik diyelim ve ilacın etkisini yansıtacak şekilde denklemler kurduk. Böylece hani insanlar üzerinde hala bir sürü deney yapmamıza gerek kalmaz. Yani kısacası modelleme bu işe yaramış oluyor. Fark ettiyseniz en baştan beri hiç mesela yapay zeka falan filan demedim. Çünkü bu alanın aslında yapay zekayla çok büyük bir alakası yok. Ama yapay zekanın bu alanla şöyle bir alakası var. İnsanlar tabii beyni modelledikçe şu oluyor. Bakıyorlar, mesela şurada şey vardı. Bu da plastisite diye bir şey dedim. Bu plastisite dediğimiz şey öğrenmenin çok büyük etkenlerinden birisi olduğu düşünülüyor ve hafızanın. Bunları modelleyerek bakıyorlar ki beyin böyle çalışıyor. O zaman biz de buna benzer bir şey yapalım ki hızlı çalışsın gibisinden şeyler oluyor ve yapay zeka da tamamen aslında buradan çıkmış bir şey diyerek son bir şey daha söyleyip kapatıyorum. Burada matematiksel yaklaşım doğru bir yaklaşım mı bilmiyorum. Yani elimde bir benim ne derler ona artık tokmak var. Her şeyi çivi gibi görüyorum. O yüzden olabilir. Ama herkes belli bir yerden tutuyor. Yani bilim de öyle bir şey zaten. Herkes belli bir yerden tutuyor. Kendi görüş açısına, bakış açısına göre anlamaya çalışıyor. Hani Ve bunların hiçbirisi doğru da olmayabilir ama bir şekilde anlamaya çalışıyoruz ve ben açıkçası hani neden bu alanda çalışıyorum? Çünkü bunun doğru olduğunu düşünüyorum. O kadar. Teşekkür ederim. Soru varsa alabilirim. Buyurun.
Şimdi beynin bu modelleriyle alakalı böyle çok gelişmiş bir model tasarlasak, insan, yani çok gelecekte bir şeyden bahsedelim, belki yüzyıllar sonrası, insanın düşüncelerini okumamız ya da manipüle etmemiz mümkün olacak mı?
Ya bu sorunun ilk kısmı çok güzel. İkinci kısmı hakkında hiçbir fikrim yok. Önce birazcık ilk kısmından bahsedeceğim. Biz aslında şu an biyolojide bildiğimiz kadarını matematiğe koyabiliyoruz. Yani inanılmaz detaylı bir şey koyabiliriz. Aklınız hayaliniz alır. Glia hücrelerini de modelleriz, onu da modelleriz, bunu da modelleriz ama her şeyi modellersek beynin çok küçük bir kısmında bile o kadar fazla nöron var ki ve biz bazen sadece bir nöronu tanımlamak için 4 denklem falan kullanıyoruz. Dolayısıyla o bizim küçücük modellediğimiz şey bir anda yüz binlerce, on binlerce denkleme dönüşüyor ve o kadar fazla denklemi anlamlandıramıyoruz. Dolayısıyla o modellemede öyle bir ödünleşim var. Yani çok detaylı trade-off var. Çok detaylı bir şekilde yaparsak bu sefer anlamamaya başlıyoruz. Belki işte o anlamaya dair araçlarımız gelişirse öyle bir şey olur mu? Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum ama yani çok detaylı modelleyebilmemize rağmen şu an anlayamıyoruz, onu söyleyebilirim. Başka sorusu olan var mı?
Peki bu bahsettiğimiz modellemelerde yapay zekanın kullanımı hakkında yapılan çalışmalar var mı? Ya da bu çalışmalar hakkında hiçbir adım atıldı mı?
Aldım. <clears throat> Beyinde 3 çeşit öğrenme şekli var. Bir tanesi öğreticili diye geçiyor, bir tanesi pekiştirmeli diye geçiyor, diğeri de öz düzenlemeli diye geçiyor. Bu pekiştirmeli öğrenme dediğimiz şeyin çok, yani bu çalışmalar pekiştirmeli öğrenmenin gelişmesine çok katkısı oldu. Evet ama aslında hani mühendisler olarak, yani ben de bir mühendislik öğrencisi olarak şunu söyleyebilirim ki biz yamyamız. Yani eğer bir şeyi daha iyi yapmaya çalışıyorsak gerçekten daha iyisine doğru gidiyoruz. Ve pekiştirmeli öğrenme, yapay zekada da birazcık öyle bir şey oldu. İlk başta anlamaya çalışıyorduk. Sonra fark ettik ki biz buna farklı şeyler uygulayarak, beyinle alakası olmayan farklı şeyler uyguladığımız için bir anda çok iyi çalışmaya başladı. Dolayısıyla yapay zeka ilk başta işte öyle birazcık alakalıydı ama şu an çok bir alakası yok diyebilirim. Buyurun hocam.
Merhaba, Muhammed Enes, Marmara Tıp 5. sınıf. Öncelikle soru değil katkım olacak. Teşekkür ederim sunum için. Güzeldi bayağı. Hani genel olarak tıpta şöyle bir ilerleyiş söz konusu. İlk başta en temel birimimiz hücre ya da işte bunların birleşmesiyle doku organ. Hani bunun nasıl çalıştığı, buna fizyoloji. Sonra da bunun nasıl çalışmadığı, patoloji olarak böyle hastalıklara yaklaşım bu şekilde oluyor. Bu konuda modelleme hani beyin için çok prototip ve ilkel. Ama hani <clears throat> senin de bahsettiğin gibi bazı hastalıklarda bu mekanizmaların çözülmesi sonucu ilerleme sağlandığı için hani ben çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum şu an prototip olmasına rağmen. Hani böyle bir katkıda bulunmak istedim.
Aldım, aldım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bu arada ben de yani mesela lisans öğrencisi olduğum için oturup mecbur fizyoloji kitabı falan okumak zorunda kalıyorum. Çünkü diğer türlü çok anlamsız kalıyor. Biyolojilerin de bir şekilde matematik öğrenmesi gerekiyor ki şey olsun, hani onlar da yardımda bulunsun. O yüzden mesela bu alan nasıl desem hem çok popüler olmayan bir alan hem de çok fazla kişinin çalışmadığı bir alan. Çünkü hani lisansta şey diye bir şey yok. Yani Türkiye'de en azından muhtemelen yoktur işte. Biyoloji, hani çok fazla sinir bilim ya da çok fazla biyoloji ve yanında çok fazla matematik veren bir şey yok. Hani burada öyle bir eksiklik var. Başka sorusu olan var mı? Buyurun hocam.
Merhaba, Burak Geral, Yıldız Teknik Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği 2. sınıf. Ben sana şey soracağım. Teşekkürler sunum için bu arada. Yani nöron modellemesi bile hala net değil dedin, değil mi? Ama bir de bilinçaltı diye bir durum var. Yani modellenebilir mi? Bu konu hakkında veya yapılan çalışmalar var mı? Veya senin mesela modellenirse şöyle olabilir diye bir düşüncen var mı? Teşekkürler.
Şöyle söyleyebilirim. Herhangi bir fizyoloji kitabını açın. Kandel çok ünlü, Gazzaniga çok ünlü, Cognitive Neuroscience diye başında bir şey var. Her zaman böyle yazıyorlar işte attention, işte Türkçe çevireyim. Dikkat, aksiyon, işte görüş. Böyle böyle sıralıyorlar. En son chapter'da bilinç geçiyor ve o bilinci böyle işte bilinç de böyledir deyip böyle 15-20 sayfada açıklayıp geçiyorlar. Dolayısıyla hani biz biyolojik olarak da orayı çok iyi bilmiyoruz. Eğer bilseydik ben belki ve araştırmış olsaydım, yani 4. sınıfımda yani neredeyse hiçbir şey bilmiyorum ve araştırmış olsaydım belki bir şeyler diyebilirdim. Ama bilmiyorum yani şu felsefi sorunun ben kendi açımdan çok doğru olmadığını düşünüyorum. İşte hani bunu bir şekilde yapabilir miyiz ya da bunu bir şekilde yapamaz mıyız? Buna başkaları düşünebilir. Ben yapmaya çalışırım çünkü yapmaktan zevk alıyorum, öğrenmekten zevk alıyorum. Olursa olur, olmazsa olmaz. Olmazsa derim ki acaba niye olmadı gibisinden. Başka sorusu olan var mı? <laughs> Tamam, herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.